Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu TYT Tarih Soru Analizi 2021 yılı TYT sınavı tarih soruları analizi. Biraz geç oldu ama iyi oldu. Güzel bir analiz hazırladım. Başka bir yerde böyle bir analiz bulabileceğinizi sanmıyorum açıkçası. Şimdi soruları önce teker teker gözden geçireceğiz. Birinci soru, Orta Çağ tarihinden Doğu Roma Avrupa Hun Devleti arasındaki imzalanan anlaşmalardan biri olan 434 tarihli Margos Antlaşması'nın analizini sormuş. Üstte gözüken videoda daha önce bu konunun önemli olduğunu belirterek anlatmıştım. Söylediğim gibi oldu ve konudan soru geldi. Tabi şudur, orada da anlattığım gibi Avrupa Hun İmparatorluğu'nun Akdeniz'e hakim olmak gibi bir emeli yoktu. Öyle bir gelişme de olmadı. Dolayısıyla cevap o şık. İkinci sorumuza bakıyoruz. Şöyle ki bu soru tarihi süreci bilmekle ve her zaman söylediğim gibi tarihin mantığını, o akışı kavramakla yakından bağlantılı. Malazgirt Zaferi'ni anlattığım videoda, onun da içinde olduğu videoda anlattığım gibi Haçlı seferleri Bizans'ın bu savaşta yenilmesinden sonra başlamıştır. Dolayısıyla Malazgirt Zaferi bir Haçlı seferi değildir. Malazgirt Zaferi'nin sonuçlarından biridir. Cevap da buydu. Üçüncü soru ise Osmanlı Devlet Yönetimi sistemi ile ilgili. Şöyle ki Osmanlı Devleti bir Türk İslam Devleti'ydi. Hiçbir Türk İslam Devleti'nde de Türk İslam Devletlerinin yönetim sisteminde aristokratik bir yönetim yoktur. Yani feodalite tarzı bir yönetim yoktur. Nitekim Osmanlı Devlet yönetimini anlattığım videolarda bu konuyu defalarca belirtmiştim. Yine Osmanlı'nın kendine örnek aldığı Türk İslam Devlet Sistemi'nin örnek sistemi olan Selçuklu, Büyük Selçuklu Devlet Sistemi'nde de böyle bir yönetim, yani aristokratik bir yönetim tarzı olmadığını belirtmiştim. Burada da şıklarda aristokratik yönetim diyor. Tabii ki cevap bu şık olacaktı. Dördüncü soru bir inkılap tarihi sorusu. Kurtuluş Savaşı bildiğimiz üzere bir tek savaş değil, bir savaşlar dizisi şeklinde. Bu savaşlar dizisi içinde de neticede zafer olsa da o zafer, neticede zafer olan dizi içinde yenilgiler de bulunabilir. Burada da çeşitli yenilgiler alınmıştır Kurtuluş Savaşı içerisinde. Bunlardan biri de Gediz yenilgisidir.
Mustafa Kemal Paşa hayatı boyunca olayları ulaşmak istediği hedeflere ulaşmak yolunda ikna edici bir araç olarak kullanmıştır. Burada da düzenli orduya geçişe ikna olmayan kişiler vardı. Onları da buradaki bu yenilgiyle ikna etme yolunu seçti. Çünkü yani Mustafa Kemal Paşa burada yenilgi yapmadı tabii. Ama onun orada haklı olduğu bu yenilgiyle ortaya çıktı. Bu da düzenli orduya geçişin hızlanmasını sağladı. Nitekim düzenli orduya geçişi anlattığım videoda bu Kuvayi Milliye'nin başarısızlığı düzenli orduya geçişin sebeplerinden biridir şeklinde anlatmıştım. Onu da ilgili videoda görebilirsiniz. Bir diğer soru, beşinci soru ise yine bir inkılap tarihi sorusu. Bu da Mustafa Kemal Paşa'nın, Atatürk'ün yaptığı inkılap sürecini bilmekten geçen, anlamaktan geçen bir soru. Bu süreci iyi kavramaktan geçen bir soru. Yoksa işte sosyal medya kafasıyla, mantığıyla olaylara bakanlar burada kesinlikle yanılacaklardır. Çünkü başta bir gelişme var, bir çizgi var ve o çizginin vardığı bir yer var. Burada da şöyle ki Teşkilat Esasiye Kanunu neydi? Anayasalar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasalar tarihinde ilk anayasaydı. Bu da yeni devletin ilk anayasasıydı. Olağanüstü şartlar anayasasıydı. Devlet laik değildi ilk başta. Bunu inkılaplar konusunu anlatırken defalarca söyledim. İlk başta laik değildi. 1928'e kadar devletin dini İslam'dır maddesi vardı. Laik bir devlet değildi. Sonradan laik bir hale getirildi Atatürk tarafından. İşte dolayısıyla bu zaten o maddeyi eliyoruz. Kabine sistemi ne zaman oldu? Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte oldu. O da yoktu. Yine bunları çıkardıktan sonra ne kalıyor? Geçici olarak yapılması. Şimdi anayasalar geçici olarak yapılır mı? Hayır. Anayasa adı üstünde kalıcıdır. Dolayısıyla bunu da elememiz gerekiyor. Bu şekilde sorunun cevabına kolaylıkla ulaşabiliriz. Güçler ayrılığı ilkesi de yoktu. Çünkü güçler ayrılığı ilkesi olağanüstü şartlarda pek de elverişli olmayan bir durumdu. Zaten Cumhuriyet'in kuruluşunda böyle bir ilke uygulanmadı. Bütün güçler neredeydi? Büyük Millet Meclisi'nin şahsında toplanıyordu.
Soruların bir başka türlü değerlendirmesini ise şöyle söyleyebiliriz. Nerelerden soru gelmiş açısından bakalım. Bir soru Orta Çağ tarihi, Avrupa Orta Çağ tarihi, Bizans Avrupa ilişkilerinden gelmiş. Bir soru Türkiye Selçuklu tarihinden gelmiş. Bir soru İnkılap tarihi üzerine oradan gelmiş. Bir soru da ilk anayasa olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndan gelmiş. Umarım faydalı olmuştur. Eğer ki zamanında kanalın videolarını seyrettiyseniz, tabi anlayarak, kavrayarak seyrettiyseniz bu TYT'de bütün soruları, tarih sorularını kastediyorum tabii ki, firesiz yapmışsınızdır. Önümüzdeki seneye seyredenler firesiz yapacaklardır. Her zaman olduğu gibi.